Evet değerli arkadaşlar, şimdi doğrusal hareketin ikinci kısmındayız. Düzgün hızlanan doğrusal hareketten bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle şunu söyleyelim. Düzgün kelimesindeki kastımız arkadaşlar sabit bir ivmenin olmasıdır. Zaten biz buna aynı zamanda sabit ivmeli hareket diyoruz arkadaşlar. Şimdi e, sabit ivme ne demek peki? E, ivmenin de tanımını tekrar hemen hızlı bir şekilde hatırlayalım. Arkadaşlar ivme demek, ivme demek hatırlayın birim zamandaki hız değişimi demekti. Yani eğer bir yerde hız değişimi varsa ivme vardı, hız değişimi yoksa ivme yoktu. Dolayısıyla burada da ivmenin sabit olması demek hızımızın sürekli her bir saniyede aynı şekilde değiştiğini gösterecek. Şimdi düzgün hızlanan hareketten bahsederken genelde böyle sayı birimleri verirsek arkadaşlar, değerler verirsek konuyu daha iyi anlarız. Mesela diyelim ki bir aracımız var, hızı sıfır arkadaşlar. Bir saniye sonra bir bakıyoruz aracımızın hızı on metre bölü saniye olmuş. Diğer bir saniye sonra bir bakıyoruz aracımızın hızı yirmi metre bölü saniye olmuş. Diğer bir saniye sonra bir bakıyoruz kardeşim aracımızın hızı otuz metre bölü saniye olmuş. E demek ki görüyoruz ki her bir saniyede hızımız on değişmiş. Yani bu hareket için şunu söyleyebiliriz. İvmemiz on metre bölü saniye karedir dersiniz. Yani ivmemiz sabittir. Dolayısıyla konuya devam etmeden önce hemen şunu belirtelim. Arada söyleyelim şunu. O zaman bunun ivme zaman grafiğini çizmek istese arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. İvme zaman grafiği sabittir arkadaşlar. Bakın sabit. Tabi artı yönde gittiğini farz edersek böyle, eksi yönde gittiğini farz edersek arkadaşlar ne olacaktır? Şu şekilde. Şuraya artı A diyelim. Buraya eksi A diyelim arkadaşlar. Devam ediyoruz. <coughs> Peki bu hareketin hız zaman grafiğini çizsek nasıl bir kavram kullanırız? Arkadaşlar bakın hız zaman grafiğinde de şunu görebilirsiniz. Hızımız her bir saniyede on arttı. Yani düzgün bir şekilde arttı arkadaşlar. Hızımız düzgün bir şekilde arttı. Yani şunu söyleyebiliriz. Birinci saniyede on oldu. İkinci saniyede yirmi oldu. Falan fistan Inter Milan diyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Peki konum zaman grafiğini çizmek istesek nasıl bir yorum yaparız? Bu arada şunu da unuttuk bakın. Eksi yönde şu şekilde olur. Konum zaman grafiğini çizmek istesek hatırlayın arkadaşlar bir önceki derste ben şunu söylemiştim size. X eşittir V ortalama çarpı T'den siz arkadaşlar aldığınız yolu çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Ki cisim de düzgün hızlanıyorsa biz ortalama hızı V bir artı V iki bölü ikiden buluyorduk. Yani ilk hız artı son hız bölü iki. O zaman burada ortalama hızımız beş ise arkadaşlar, ortalama hızımız çünkü sıfır artı on bölü ikiden ne oluyor? beş. Çarpı birden x eşittir v çarpı t yazıyorum. Burada alacağım yol beş metredir arkadaşlar. Dikkat edin. Şuraya bakıyorum. Ortalama hızımız on artı yirmi bölü ikiden ne diyor arkadaşlar?
Evet. on beş değil mi? Çarpı birden arkadaşlar aldığımız yol bakın on beş metre. Aynı şeyi burada deniyorum. yirmi artı otuz bölü iki yirmi beş değil mi? Çarpı birden arkadaşlar yirmi beş metre. E kardeşim bir bakıyorum diyorum ki bizim konumumuz artmış. Değil mi kardeşler? Konumumuz artmış. Peki nasıl artmış? Artarak artmış arkadaşlar. Artarak artmış. Bir önceki videomuzda şunu söylemiştik zaten. Eğimde <coughs> artan demek genç K demekti arkadaşlar. Evet. Demek ki konum zaman grafiğimiz bu şekilde olacak. Peki bu artı yönde gidiyorsa eksi yönde gittiğini görürsek arkadaşlar nasıl olur? Onun simetrisi olur. Evet. Bakın bu kavramları bir kez bilmemiz lazım. Demek ki ivme zaman, işte ivme zaman, hız zaman, konum zaman arkadaşlar bu şekilde olmalı. Evet. Grafiklerimizi hemen şurada daha detaylı bir şekilde görebiliriz bakın. Evet. Bakıyoruz. Burada arkadaşlar konum zamanın yine dikkat ederseniz artarak arttığını görüyoruz. Veya hız zamanın düzenli bir şekilde arttığını, ivme zamanında arkadaşlar sabit olduğunu görüyoruz. Burada şunu da söylemekte fayda var arkadaşlar. Hem şöyle bir tekrar etmiş oluruz. Dikkat ederseniz konum zaman grafiğinin, konum zaman grafiğinin eğimi bana hızı veriyordu. Öyle değil mi? Hız zamanın grafiği, hız zaman grafiğinin eğimi bana neyi veriyordu arkadaşlar? İvmeyi veriyordu. Hatırlayın bunları. Hatta şöyle yapmıştık. X, V ve A diye yazmıştık arkadaşlar. Öyle değil mi? X'in eğimi V'yi, evet. V'nin eğimi A'yı veriyordu arkadaşlar. İvmeyi yani. Aynı şekilde A'nın altındaki alan V'yi, bunu yine grafik bilgilerinde bahsedeceğiz ama yine de söyleyelim. V'nin altındaki alanda X'i yani yer değiştirmeyi veriyordu. Şimdi burada da şunu görebiliriz bakın. Konum, konum, daha doğrusu konum zamanın eğimi hızı verecekti değil mi? Şimdi bakıyorum bu grafiğin eğimi artan da arkadaşlar. Bu grafiğin eğimi artan, bu grafiğin eğimi aynı zamanda hız. O zaman hız eşittir artan. Bir bakıyorum hızım artıyor. Gördünüz mü? Çok ilginç değil mi? Aynı zamanda hız zamanın eğimi, eğimi bir bakıyorum sabit. Bu eğim sabitti çünkü. Bu eğim sabitti. Aynı zamanda hız zamanın eğimi bana neyi veriyordu? İvmeyi. Demek ki ivme ne olmalıymış? Sabit. Bir bakıyorum ivme sabit oldu. Evet. Bunları da görmekte fayda var. <coughs> Bakın hemen altına yazmışız. Delta V'yi verecek arkadaşlar. Burada artı tabii. Yönünü de belirtelim. Artı delta V'yi verecek altındaki alan. Evet. Şuraya bakıyorum. Bunun altındaki alan da bize yer değiştirmeyi verecekti. Arkadaşlar yer değiştirmeye bir bakıyorum. Üçgende az çok bilirsiniz. Geometride şöyle bir kural vardır.
Şu kenarlar eşitse üçgenlerin alanı S, üç S, beş S olacak şekilde artar. Burada da şu üçgene baktığınız zaman şu kenarların hepsi birbirine eşit. Dolayısıyla aldığı yol arkadaşlar ilk saniyede x iken ikinci saniyede üç x, dördüncü saniyede arkadaşlar pardon üçüncü saniyede arkadaşlar beş x olur. Bunu atışlarda da bahsedeceğiz zaten. Evet. Bir de formüllerimiz var. Formüllerimizde de tabii e, işin biraz karışık kısmı gibi gözükebilir. Ama size soruyu çözmeniz için arkadaşlar ben birkaç tane yöntem söyleyeceğim. Onları da bilin. Şimdi x eşittir bizim bu aldığımız yol arkadaşlar. V sıfır t artı bir bölü iki A T kare. Yani şöyle bir şey yapabiliriz. Diyelim ki ilk hızı V sıfır olan ve x yolunu alan, son hızda V son olan bir cisim olsun arkadaşlar. İvmesi A olsun. X yolunu alırken T sürede alsın. Hemen formülümüz x eşittir V sıfır t artı bir bölü iki A T kare diyebiliriz. Veya V son kare eşittir V sıfırın karesi artı iki A x diyebiliriz. Biz bunu arkadaşlar zamansız hız denklemi diyoruz. Zamansız hız denklemi diyoruz. Bunu kullanmakta fayda var arkadaşlar. Diğer <coughs> formülümüz ise bize son hızı söylüyor. Zaten son hızı mantıken de ilk hız artı arkadaşlar ne deriz? İvme değil mi? Yani çünkü e, ivme ne demekti? İvme birim zamandaki hız değişimiydi. İlk hız artı ivme çarpı zaman diyebiliriz. Evet. Şimdi bunu bir örnek üzerinden gösterelim arkadaşlar. Daha iyi anlayacağımıza inanıyorum. Şimdi hemen bakalım. Basit bir örneğimiz var. Bize demiş ki ilk hızı on olan, son hızı otuz olan bir cisim on saniye giderse aldığı yol ne olur diye sormuş mesela. Şimdi arkadaşlar şunu asla unutmayın. Buradan sonrası çok mühim gerçekten. Şimdi biz doğrusal hareket sorularını hızlanan veya yavaşlayan arkadaşlar dört tane yolla çözüyoruz. Bu yollardan birincisi. Biz soruları arkadaşlar formülle çözebiliriz. Evet. Formülle çözebiliriz. Şimdi mesela karşıma bir soru geldi. üç tane formülümüz var topu topu, değil mi? Bu formüllerden herhangi biriyle çözebiliriz. Mesela çözelim. Ne deriz abi? Bakıyorum bana ilk hızımı vermiş, son hızımı vermiş, değil mi? Yolu soruyor. Aynı zamanda zamanı vermiş. Hangisini kullanabilirim? Abi x eşittir v sıfır t artı bir bölü iki a t kareyi kullanabilirsiniz. Veya v son kare eşittir v sıfırın karesi artı iki a x, bunu kullanabilirsiniz. Tabi bunların her birinde de ivmeyi bilmeniz gerekmektedir. İvme nedir burada bakın? Toplam hız değişimimiz yirmi. ondan otuza çıkmış çünkü. Bölü saniyemiz on. İvmemiz kaç çıktı arkadaşlar? iki. Hemen formülü yerine yazarsın. Dersin ki kardeşim x eşittir v sıfır t artı bir bölü iki a t kare. Yazıyorum bakın. X zaten bunu soruyor. V sıfır onmuş. Saniyemiz onmuş. Eyvallah. Artı bir bölü iki çarpı ivmemiz ikiymiş. Çarpı saniyenin karesi. Saniyenin karesi kaç? yüz mü oluyor? Evet. Saniyemiz on çünkü. Buradan ikiler gider. Ne kaldı orada? yüz, yüz, iki yüz mü yaptı? iki yüzmüş. Evet. Şimdi bakın formülle bulduk arkadaşlar. Bu bizim birinci yolumuz. Evet. Şimdi geliyorum ikinci yoluma arkadaşlar. İkinci yolda grafik arkadaşlar.
Unutmayın bakın. İkinci yolumuz grafik. Bir doğrusal hareket sorusunu arkadaşlar grafikle çözebilirsiniz. Ama grafikle çözmeden önce şunu bilmeniz gerekmektedir ki her zaman hız zaman grafiğini çizeceksiniz. Arkadaşlar her zaman hız zaman, bakın başka hiçbir şey yok. <coughs> İvme zamanla, konum zamanla uğraşmayacaksın. Neden? Çünkü biraz önce söyledik. X, V, A yazınca V'den her ikisine ulaşabilirim. Ama A'yı çizersem veya X'i çizersem uğraşmam lazım diğerine ulaşmak için. Evet. Şimdi demek ki neyi çizmek lazımmış? Hız zaman grafiği bakın. Şimdi V T grafiğini çiziyorum. Yeşille gözükmeyebilir. Siyah geçelim ya da mavi. Orada bir garip kaldı o. Şimdi hızımız onmuş. Tamam. Hızımız onmuş. ondan başladı. Kaça çıktı? otuza. Hızımız otuza çıkacakmış arkadaşlar. Şöyle çıksın. Peki kaç saniyede bakıyorum? on saniyede. Saniyemiz de onmuş. Değerli arkadaşlar saniyemiz on. Hızımız ondan otuza çıktı. Bu grafiğin altındaki alan bize neyi verirdi? Tabii ki yer değiştirmeyi verirdi. O zaman hemen altındaki alana bakıyorum. Bakın dikdörtgen ve üçgen şeklinde böldüm. Şurası yüz metre çıkıyor. on çarpı ondan. Burası da arkadaşlar dikkat edin. yirmi burası. Şurası yirmi. Burası on. yirmi çarpı on bölü ikiden kaç çıkar yine? yüz metre çıkar. Çünkü biliyorsunuz üçgenin alanı yükseklik çarpı taban bölü ikidir. Buradan toplamda aldığım yer arkadaşlar iki yüz metre olur. Aa, bir bakıyorum aynı cevap çıktı. Yani farklı bir şey çıkamaz zaten. Üçüncüsü de arkadaşlar. Üçüncüsü de şu yeşili bir kenara koyalım. Üçüncüsü de ortalama hız arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Niye biliyor musun? Abi en kısa. Hiç uğraştırmıyor. Uğraştığım zaman sıkılıyorum ben. Şimdi diyorum ki yolumuz X. Ortalama hızımız ne? on artı sıfır bölü ikiden yirmi değil mi? Ben ortalama hızımı hemen yirmi buraya yazıyorum. Ortalama hız çarpı zaman. Zaman kaçtı? on. Kaç çıktı arkadaşlar buradan? iki yüz metre. Evet. Bakın bu da üçüncü yolumuz. Şimdi sesleri duyar gibiyim ya hocam. Peki dördüncü yol ne? Arkadaşlar dördüncü yol en kısa yol bakın. Ben bunu pek sevmiyorum ama öğrenciler bunu çok seviyor. Dördüncü yola da arkadaşlar Tamer Hoca yolu diyoruz. Yani ne yapıyorsun? Tamer Hoca'ya soruyorsun, sana direkt cevabı söylüyor. Sor mesela. Hocam x kaçtır? iki yüz ya. Bu kadar. Gördün değil mi? Ha bak çözümlere bak, hangisi en kısa? Gördün mü? Tamer Hoca yöntemi en kısa. Evet. Diğer bir soruya bakalım arkadaşlar. Burada da L aracı sabit on beş metre bölü saniye hızla harekete başladığı anda, evet, L'nin hızı on beşmiş. Buraya bir yazalım o zaman. Bakın size tavsiyelerimden bir tanesi. Baktın abi soru uzun böyle. Bunu hemen ne yapacaksın biliyor musun? Şekil üzerine yaz. Yoksa soruyu çözemezsin.
Yani çünkü kafanda böyle bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Soruya bakıyorsun sanki üç boyutlu resme bakar gibi. Ama çıkmaz. Ne yapman lazım? Yazman lazım. Hemen diyeceksin ki burası on beş metre bölü saniyeymiş. Bakın ve sabitmiş ha. Ona dikkat edin. Harekete başladığı anda durgun olan, bakın durgun diyor yani ilk hızı sıfır. K aracı A ivmesiyle harekete başlıyor ve A noktasında yan yana geliyorlarmış. Bakın burada yan yana geliyorlarmış. Buna göre A ivmesi kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar isterseniz ortalama hızdan çözersiniz, isterseniz grafik, isterseniz formül falan filan. Artık değişik değişik yöntemlerle çözeceğiz. Burada ortalama hızı kullanalım isterseniz. Şimdi bakıyorum. Benim buradaki şuraya alma saniyem bir kez on saniyedir arkadaşlar. on saniyedir. Neden? Buradaki hızımız sabitti çünkü. Bakın hızımız sabitti burada. yüz elli metre alıyor. E bir zahmet on saniye olsun. Neden? X eşittir V çarpı T'den yüz elli eşittir on beş çarpı T'den T kaç çıkar arkadaşlar? on. Saniyemiz on çıktı. Demek ki demek ki K cismi de on saniyede buraya gelecek. İlk hızı sıfır. Son hızını bilmiyorum ama düzgün hızlandığı için son hızına V dediğimde X eşittir V ortalama çarpı T'yi yazarsam X arkadaşlar dört yüz elli oluyor. Bakın çünkü A noktasına karşılaşmalar demek dört yüz elli yol alması demek. V ortalama da arkadaşlar ilk hız V, pardon ilk hız sıfır, son hız V ne olur? V bölü iki çarpı saniyemiz de zaten ondu. Buradan arkadaşlar V'yi dokuz yüz doksan mı çıkıyor? Ne çıkıyor buradan ya? dört yüz elli değil mi? dokuz yüz doksan çıkması lazım. Gördünüz mü? Evet. Geçelim, birkaç örnek daha çözelim. Şimdi şuna bakalım. Bize ilk hızı yine on metre bölü saniye olan bir cismin grafik sorusu arkadaşlar. Grafikle alakalı bilgileri ileride vereceğim yine detaylı bir şekilde üçüncü videomuzda. Burada da yine çözelim. Hani hatırlatmakta fayda var. İlk hızımız onmuş arkadaşlar. Evet. Üçüncü saniyedeki hızını soruyor bize. Yani tam şuradaki. Ben şunu biliyorum. X V A diye yazınca ivmenin altındaki alan V'yi, V'nin altındaki alan X'i veriyordu arkadaşlar. E, dolayısıyla hemen bunun altındaki alana bakıyorum. Bunun altındaki alan kaç çıkıyor? Şurayı hesaplayalım ilk önce. Bakın burası sekiz çıktı ama artı sekiz. Yönünü unutmayın. Daha sonra burası ne çıktı? Eksi dört çarpı birden eksi dört çıktı değil mi? Şuradaki alan bakın şurası. Şurası birdi çünkü burası dörttü. Toplamda hız değişimimiz, çünkü altındaki alan hız değişimini veriyordu, artı dörtmüş. Bakın hız değişimimiz artı dörtmüş. Artı diyorum, artı. İlk hızımız da onsa, ilk hızımız da onsa bir zahmet son hızımız ne olsun?
dört artacağı için on dört metre bölü saniye olacaktır. Evet. Var mı sorusu olan? Evet. Sessizlik olduğuna göre demek ki yok. Evet değerli arkadaşlar, bir sonraki soruya bakalım. Bakın bu soru benim için çok orijinal bir soru arkadaşlar. Çok orijinal. Evet. Gördünüz mü? Yıldız bile koydum. Evet. Burada bize onuncu saniyedeki cismin hızını soruyor. Değerli arkadaşlar, onuncu saniyedeki hızını soruyor. Şimdi bu hızlanan bir hareketin değil mi? Genç K olduğu için genç K hızlanan bir hareketin e, konum zaman grafiği. Yani bunun hız zaman grafiği bir kez şu olacak yani. Şu. Şu. Değil mi? Peki şimdi bir bakıyorum bu toplamda ne kadar almış arkadaşlar? yüz metre. Bunu grafikten de çözebilirsiniz. Bakın on saniyede on saniyede şurası onuncu saniye. Şuradaki hızımı bilmiyorum. Ama şunu biliyorum ki toplamda yüz metre yol almışım arkadaşlar. Bakın şurası yüz metre çıkmalı. Şurası. Ya burası yüz metre çıkması için şu üçgenin alanının yüz metre çıkması için şurası onsa şunun ne olması lazım? Hemen bulalım. Şurası V ise V çarpı on bölü V çarpı on bölü iki neye eşit olmalıymış? yüze. Buradan V kaç çıkar arkadaşlar? yirmi çıkar. Bakın bu soruyu da grafikten çözdük diyoruz ve devam ediyoruz. Evet, düzgün yavaşlayan hareketten bahsedeceğim. Şimdi düzgün yavaşlayan harekette arkadaşlar yine sabit ivme diyoruz. İlk hızımız otuz olsun mesela. Aynı şeylerden bahsedeceğiz. Hızlı geçelim biraz. İlk hızımız otuz. Sonra ivme hep on olduğunu farz edeyim diyorum. Yani her bir saniyede hızımız on azalsın. Bakın arkadaşlar, her bir saniyede hızımız on azalsın. otuzdan yirmiye düştü bir saniyede. yirmiden ona düştü bir saniyede. ondan sıfıra düştü bir saniyede. Yani ivme sabit ve on metre bölü saniye kare. O zaman hemen ivme zaman grafiğini çizdiğimizde şunu söyleyebiliriz. Yavaşlayan hareket olduğu için ters yönde gidiyorsa ve işte düz yönde gidiyorsa bu şekilde bunları kullanabiliriz. Altındaki alanın delta V'yi verdiğini zaten biliyorduk arkadaşlar. Aynı zamanda hız zaman grafiğini çizdiğimizde hızımızın sürekli azaldığını söylediğimiz için bakın grafik ne oldu arkadaşlar? Hop böyle veya hop böyle. Tamam. Burada o yüzden şuna dikkat etmek lazım. Şu hareketi sanki hızlanan hareketmiş gibi yorumlayan öğrenciler var. Evet. Onları öncelikle tebrik ediyorum. Ama yani hatanızdan dönmelisiniz. Neden? Çünkü eğer bir grafik sıfıra yaklaşıyorsa bu azalıyordur. Yani burada hız artmıyordur arkadaşlar. Sıfıra yaklaştığı için hız azalıyordur. Sadece ters yönde gidiyordur. Yani grafiğin altında olması ters yönde olduğunu gösterir. Bunu belki e, izah etmiştik ama ileride daha detaylı bir şekilde çizeceğiz. Peki konum zaman grafiğine bakalım. Konum zaman grafiğini çizerken ne deriz arkadaşlar? X Y grafiğini çizerken.
Şimdi bakıyorum burada ortalama hızım yirmi beş. O zaman demek ki burada yirmi beş metre alacağım. Burada ortalama hızım yirmi artı on bölü ikiden on beş. on beş metre alacağım. Burada ortalama hızımız arkadaşlar bakın beş. O zaman beş metre yol alacağız. Demek ki konumumuz artıyor ama azalarak artıyor. Önce yirmi beş, sonra on beş, sonra beş. Bakın artmış ama azalarak artmış. Ne diyoruz biz buna? Yaşlı K. Bakın boynunu bükmüş, gördünüz mü? O zaman ters yönde giderse bu artı yönde yaşlı K, bu eksi yönde yaşlı K. Bu bilgileri bilmemiz lazım. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Peki o zaman hemen şunu söyleriz. Konum zaman grafiğimiz bakın bu şekildedir. Gördünüz mü? Her bir saniyede aldığı yol azalmış arkadaşlar. Yani yol alıyor tamam ama azalarak alıyor. Ve yine hız zaman grafiğimiz hızımız sürekli azalır. Yine burada bakın şunu kullanabiliriz. Şurada aldığı yol x kadarsa şurada aldığı yol üç x kadardır ve burada aldığı yol da beş x kadardır diyebilirsiniz. Yine ivme zaman grafiğimizin altındaki alanın bize hız değişimini verdiğini bilmemiz lazım ve ivmemiz de sabittir. Değerli arkadaşlar yine burada kısaca formülleri verelim ama yani şunu söyleyelim, farklı bir formül yok. Hemen gözünüz korkmasın, yine mi formül demeyin yani. Çünkü fizik deyince hemen akla böyle formül falan gelir. Aslında her bir e, konunun arkadaşlar kısa yolları var. Şimdi zaten e, ilerleyen videolarda göreceksiniz. Bunlara izah etmeye çalışıyoruz. Şimdi formülü veriyoruz ama dikkat ederseniz ortalama hızdan çözüyoruz genelde. Burada da yine formülümüz aynı. Tek fark arkadaşlar eksi. Yani arada eksi var. Yine formülümüz aynı. Tek farkı arada eksi var. Formülümüz aynı. Tek farkı arada eksi var. Yani ekstradan bir formül ezberlemiyorsunuz arkadaşlar. Yine şunu söyleyelim. dört tane yoldan herhangi birini kullanabilirsiniz. Grafik, ortalama hız dedik. Daha sonra ne dedik? Başka grafik, ortalama hız, formül. Evet formül. En önemlisi tabii ki Tamer Hoca'ya sormak. Evet. Devam ediyoruz. Şimdi bir örnek daha arkadaşlar. Hemen bunu artık teker teker her bir yolla çözmeyeceğim dediğim gibi. Farklı farklı yollarla çözmeye çalışalım. Diyelim ki bunu yine işime kolay geldiği için hemen ortalama hızla çözüyorum. X diyorum eşittir V ortalama çarpı T. Hocam bir soruyu okuyaydın ya diyebilirsiniz. Haklısınız. Ama gaza geliyorum, hemen çözüyorum. V ortalama kolay geliyor bana. Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar hızımız elliden kırka düşmüş. iki yüz metre yol almış bu cisim. Bu cisim ivmesini soruyor. Tabii ben burada şunu söyleyebilirim. Ya kardeşim toplamda iki yüz metre yol almışım. Evet iki yüz metre. Ve ortalamam kaçmış? elli artı kırk mı? Evet elli artı kırk bölü iki ne eder? kırk beş mi eder?
Niye böyle garip bir değerli soru çıkar ki? Evet. Buradan da arkadaşlar iki yüz bölü kırk beştir. Evet. kırk beşi beşe böl dokuz mudur? Evet, dokuzdur. iki yüzü beşe böl. iki yüzü beşe bölersen kırk mı çıkar? kırk bölü dokuzmuş arkadaşlar. Bu bizim neyimiz oldu? Zamanımız. Ama bize ivmeyi soruyor. İvme tabii ki delta V bölü arkadaşlar T idi. Hızımız bakın kaç değişmiş? Dikkat edin. on değişmiş. on bölü diyorum. on bölü. Saniyemizde kırk bölü dokuzdu. Buradan hayırlısı olsun diyoruz arkadaşlar. Artık oradan çıkartırsınız. O kadar da siz yapın yani. Değil mi? Devam ediyoruz. Diğer bir soruya bakalım arkadaşlar. Bakın yine ortalama hızdan çözdük. Bunu da ortalama hızdan çözmeye gayret edeceğim. K L araçları birbirine doğru hareket ediyor. Evet, hareket etsin. K aracın hızı sabitmiş arkadaşlar. Hemen ben bunu yazarım kardeş. Yazmazsan sıkıntı çekersin zaten. Aralarındaki uzaklık sekiz yüz metre. Evet. Olduğu anda L aracı düzgün yavaşlamaya başlıyor. Yani L'nin hızı V L'ymiş. Bu düzgün yavaşlamaya başlıyor. Sabit bir ivme ile. Çünkü bunun hızı sabit, bunun ivmesi sabit. İvmenin sabit olması demek düzgün yavaşlaması demek falan. Fistan Inter Milan diyoruz. L aracı durduğunda, dursun abi, dursun. Yolun ortasında karşılaşıyorlarmış. Yani abi o zaman hemen şunu söylerim. Bu dört yüz metre alıyor. Bu da dört yüz metre alıyor. Tamam. Buna göre V L nedir? Arkadaşlar L aracı şurada duruyormuş bakın. Yani L'nin hızı burada sıfırmış. Şimdi şunu söyleyebilir miyim? Bu daha doğrusu K yirmi metre bölü saniye hızla T süre gitse ve dört yüz metre yol alsa T'nin hemen yirmiye eşit olduğunu söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Söyleyebiliriz. Bakın ne yazdım? X eşittir V çarpı T yazdım. K için. Bir de L için arkadaşlar X eşittir V ortalama çarpı T. Öyle değil mi? X eşittir V ortalama çarpı T. Buradan arkadaşlar X <coughs> sekiz yüzmüş. Pardon dört yüzmüş, gördünüz mü? dört yüzmüş. Ortalama hıza bakalım. Kardeşim L'nin ilk hızı V L. Son hızı sıfır. E bölü ikiden ortalama hız ne çıktı? V L bölü iki. O zaman diyorum ki V L bölü iki çarpı saniyemiz yirmi. Çünkü burada karşılaşıyorlarmış. Bu yirmi saniyede buraya geldiğinde o zaman bu da yirmi saniyede buraya gelir. Çarpı yirmiden V L'yi arkadaşlar buluyoruz. Kaç çıkar buradan? Hemen çarparsın sekiz yüz olur. sekiz yüz bölü yirmiden kırk mı çıkar? Öyle bir şeyler çıkıyor. Evet. Evet. Bakın ne kadar kolay bir şekilde bulduk arkadaşlar. Devam edelim. Bir iki sorumuz daha var galiba. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik meşhur ödüllü sorularımızdan bir tanesi. Evet. Şimdi sorumuz şu arkadaşlar. Sorumuz şu. Önce ödülümüzü de gösterelim tabii. Şöyle bir mandalinamız var. Bunu e, soruyu çözdükten sonra arkadaşlar yiyebiliriz.
Şimdi bakıyoruz, bir arkadaşımız vardı. Neydi o meşhur arkadaşımız? İbrahim. Şimdi İbrahim buradan başlıyor arkadaşlar. Bir K hızıyla aracın, bir aracın içerisinde kırk metre bölü saniye hızla arkadaşlar. kırk metre bölü saniye hızla. Önde de bir V L aracı var. Onu da şöyle boyayalım. Evet, daha güzel gözüküyor böyle. Evet. Önde de bir V L aracımız var. Bunun hızı da yirmi metre bölü saniye arkadaşlar. Evet. Şimdi İbrahim öndeki araçla arasında iki yüz metre kaldığında, yani bunu gördüğü anda İbrahim bir baktı. İbrahim zaten yani abi gözü kartal gözü gibi iki yüz metre olduğunu gördü. Hemen yavaşlamaya başladı. Evet. Ve hemen yavaşlamaya başladığında ister istemez arkadaşlar tahmin edebilirsiniz ki bunlar ileride bir yerde karşılaşırlar yani. Ben şunu soruyorum. İbrahim, İbrahim'in ivmesi en az kaç olmalıdır ki arkadaşlar? Bakın en az diyorum. Evet. En az kaç olmalıdır ki öndeki araca çarpmasın? Evet. En az kaç olmalıdır ki öndeki araca çarpmasın? Şimdi yine soruya şöyle bir baktığınız zaman İbrahim Allah belanı versin demeyeceksiniz arkadaşlar tabii ki. Ne diyeceksiniz? İlk yapacağınız yorum şu olmalı değerli arkadaşlar. Diyeceksiniz ki ya kardeşim İbrahim hemen frene basıp, öyle değil mi? Hemen frene basıp durabilir. Ama bakın ne diyorum? Hemen durmasın. İvme en az kaç olmalı? Yani durması uzun sürsün diyorum bakın. Uzun sürsün durması. Peki o zaman ileride bir yerde arkadaşlar, ileride bir yerde İbrahim'in hızı tam yirmi metre bölü saniye olursa, değil mi? Öndeki araç da zaten yirmi metre bölü saniye hızla gittiği için İbrahim öndeki L aracına, bu L aracı, bu K aracı çarpmaz. Öyle değil mi arkadaşlar? Bakın tekrar ediyorum. Önemli bir husus. Direkt şunu diyebilirdiniz. Baştan alıyorum. Direkt şunu diyebilirdiniz. Ya hocam İbrahim frene basar durur. İvmesini ne yapacağız? Evet. Ama bir anda durmasın diyorum. İvmesi en az kaç olmalı diyorum. O zaman şöyle bir yorum yapacaksınız. İbrahim'in öndeki araca çarpmaması için ileride bir yerde karşılaştıklarında hızları aynı olursa arkadaşlar çarpmaz. O zaman L'nin hızı sürekli sabit olduğundan ve yirmi metre bölü saniye olduğundan İbrahim'in hızı da tam burada yirmi olacak. Ve İbrahim yavaşlayarak duracak. Öndeki araç da zaten alıp başına gidecek. Şimdi burada o zaman ilk yaptığımız yorum bu. Zaten en kritik yer bu. Arkadaşlar ilk hızı kırk, son hızı yirmi. Peki diyelim ki t süre sonra bunlar şu A noktası mı diyelim buraya? A noktasında olsunlar.
Bir bakıyorum L aracının aldığı yol yirmi çarpı T'den hızı sabit olduğu için yirmi T'dir. Peki İbrahim'in aldığı yol nedir? Ortalama hızına bakıyorum arkadaşlar. Ortalama hızı kırk değil mi? kırk artı yirmi artı yirmi bölü iki ne yaptı? otuz. Bakın ortalama hızı otuz. Şurada da toplamda İbrahim ne kadar yol alır? otuz T. Peki arkadaşlar bunun tamamı otuz T ise burası da yirmi T ise buraya ne kalır? on T. O zaman hemen kenara yazıyorum. iki yüz metre on T'ymiş. Buradan T kaç çıkar arkadaşlar? yirmi çıkar. T'yi yirmi bulduk. Ve zaten bundan sonrası basit. Bize ivmeyi soruyordu. O zaman ivme hız değişimi bölü zamandan, hız değişimimiz kırktan yirmi idi. Yani yirmi idi. Bölü zamanımız da arkadaşlar yirmi. Buradan kaç çıkacaktır? bir çıkacaktır. Evet. Hemen diğer soruya bakalım. Bu arada ödülümüzü aldık. Onu da söyleyelim. Soruyu çözdük çünkü. Hı hı. Diğer soruya bakıyoruz. Arkadaşlar son sorumuz. İlk hızı V sıfır eşittir beş metre bölü saniye olan. Bakın ilk hız buymuş. Tamam. Bir aracın ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Aracın T bir ve T iki saniyedeki hızlarını soruyor. Ve arkadaşlar aslında çok basit. Şimdi baktığınız zaman burada hız değişimimiz eksi beş şu aralıkta. Burada da eksi beş. Çünkü altındaki alan neydi arkadaşlar? Bize hız değişimini verirdi. Öyle değil mi? Şimdi bunu grafikten de yapabilirsiniz veya kendiniz yorum da yapabilirsiniz. Ama ben grafikten şöyle bir göstermek istiyorum sizlere. İlk hızımız beşmiş ve hızımız eksi beş değişecekmiş. Bu ne demek? beş azalacakmış demek. Demek ki kardeşim birinci saniyede hızımız arkadaşlar sıfır olacak. sıfır. Sonra eksi beş daha gitsin diyor. Bakın eksi beş daha giderse o zaman ikinci saniyede hızım ne olacak? Eksi beş olacak. Yani t eşittir bir anında v, t eşittir bir anında v sıfır olurken t eşittir iki anında v arkadaşlar ne oluyormuş? Bakıyoruz. Eksi beş oluyormuş. Evet. Arkadaşlar bunu da burada bitiriyoruz. Bir dahaki dersimizde zaten grafiklerden bahsedeceğiz. Görüşmek üzere diyoruz.